Hop, tamamdır. Hop, 10 numarası. İninin. Şunları ne yapıyoruz? Bu arada şunları hangisiyle döndürüyoruz lan? Ha. Dönder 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 Bob. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi. Aferin.
Aferin Bob. Biri gitti.
Aman aman yanma. Aman yanma. Biri gitti de o zaten en basitiydi. Yardır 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 yardır. Yardır. Güzel. Atla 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 atla. Tamam tamam tamam. Hayır ölme ölme. Ha iyi bari. İyi bari. Hemen bir kere de ölmüyorsun. İyi güzel. Güzel.
Oluyor. Basınç hızla düşüyor. Neredeyse bitti.
Allah.
Bir vana daha.
Allah. Kır şunları. Lan enerji. Güzel. Yukarıda var mı bir şey? Şöyle bir bakalım sağımıza solumuza. Atla. Aferin koçum benim. Lan dur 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 gitme. Tamam şimdi gidebiliriz. Bu da sonuncu mu acep? Umarım sondur. Bu kadar da zor olmadı. Açıkçası ben biraz daha zor bekliyordum. Bu da tamamdır. Oha oğlum
Murray kimseyi geride bırakmaz.
Bob'u nere tekerle tutuyor? Murray gidiyor. Murray
Ah rezil.
gitti vallahi, Murray gitti. Yok. Ah yumurta şey sepetine binmiş.
Murray, iyi misin? Evet, iyi. Beni merak etmeyin. Bu deli şeyden nasıl kurtulacağımı çözünce ben sizi bulurum.
Oğlum hemen atlasaydın ya yanlarına.
Sly, başka bir sorunumuz var.
Pekala.
Murray'nin kontrol panelini koruması gerekiyordu ama düştü. O muhafız sistemi baştan başlatırsa hem görev başarısız olur hem de açık hedef oluruz.
Of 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 of. Yine tam Sly Cooper'lık bir bölüm.
Fazla vaktimiz yok Sly.
Tamam.
Saldırını kullanarak şu platforma git ve muhafızı hallet.
Tamam. Şöyle. Ne yapıyorduk bunda ya? Dur bir saniye oğlum. Hemen unutmuşuz. Hah. Şuraya bir atlayalım. Buradan nereye? Şuraya. Pardon ya. Hop geldim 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 geldim.
Ulan elbise varken niye etkileşime girmiyorsun? Allah! Bastık ya abicim ya. Of. Allah Allah. Hiçbir oyunun şeyinde bu kadar uyuz şey hatırlamıyorum ya. Abicim basıyorum orada tekrar niye zıplamıyorsun? Bir daha iyice gel, dibime kadar gel. Şükür. Normalde alıyor, alması lazım. Evet, yine düştük. Klasik. Fail. Hadi bakalım. Hop, ucunda duruyor. Şöyle. Aldım, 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 aldım. Güzel. Şöyle yerlenelim. Hop, bir daha. Bir daha. Allah, şeye düşmeyeyim de ha. Şunları alayım.
Burada planör paraşütü kullansan iyi olur Sly.
Öyle yapacağım zaten, dur. Şu altınları bir toplayayım. Enerji güzel. Zaten enerji amacım enerji de. Oo. Haydi baba, <laughs> bura en şey bölüm burası. Hadi. Hop. Hop. Ah, cız. Cız. Cızbız olduk valla. Abicim hiçbir şey belli olmuyor ki nereden gideceğim. Yani nereden gideceğim derken yakın mı geçiyorlar, uzak mı geçiyorlar? Hiç anlayamadığım bir şey. İyi vallahi iyi gidiyoruz. Allah, şurada şey varmış, onu alayım bari ya. Hah, iyi, enerji de varmış. Güzel. Hem bir mola oldu. Hadi bakalım. Yola devam. Hadi at bizi, at yukarıya, at yukarıya, at yukarıya, yukarıya, yukarıya. Yukarıya kaldır. Buna girişeceğiz o zaman. Değil mi? Ah. Allah. Çok az enerjim. Of var ya, milim enerji ya. Milim milim. Kız bir öpücük ver.
Fena değil. Ama biraz baştan sağma ha?
Hey, bu iltifat sayılır.
Bir öpücük ver hadi.
Kabul ediyorum.
Tamam, kız yumuşadı.
İyi yetiştin Sly.
Sağ ol. Şimdi Murray'i bulalım.
Tamam, kızı yumuşattık. Tamam, gerisi mühim değil hacı. Kız yumuşadıysa tamam. Gerisini hallederiz.
Ah ya, oradan sola dönecekti. <laughs>
Süper olacak.
Ha, Murray ile bununla mı karşılaşacağız acaba?
Hiç durmayacak. O Cooper çetesini buza koyacak.
Grace? Bu herifin kaçmasına hayatta izin vermem. Bomba geliyor.
Kıracağım lan, aşağısı buzlu oğlum.
Murray'nin görülecek hesabı var adi herif.
Murray, ona yardım etmeliyiz.
Bir saniye çocuklar. Murray bunu halleder.
Ne?
Evet, sorun değil. Bentley haklı. Ben paramı aygıra koyuyorum.
Bak hele, kim varmış burada? Pembe bir kabus.
Güven bana dostum, bu bir rüya değil.
Cooper'lardan, Le Paradox'tan, herkesten bıktım. Gerçekten tek yapmak istediğim biraz kaymaktı, evet.
Aa, tamam.
Hayır, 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 hayır. Tamam falan değil. Griz neden kaymayı sever biliyor musun? Temiz iş dostum. Sadece ben ve buz. Karışıklık yok, bela yok, dert yok. Küçük bir yavruyken bile gerçekten özgür hissettiğim tek zamanlar onlar. Şimdi siz Cooper serserileri gelip hayalimi yıkacaksınız ha? Asla, asla, asla öyle olmayacak. O senaryoyu bir daha oku istersen şişko. Çünkü Gris sana nasıl kayılır gösterecek.
Oo, vay it vay. Biz kayabiliyor muyuz?
<laughs> Of be, bu iş bir dakika sürmez.
Yok. Yani o şey bize vuruyor mu acaba?
İşte Gris geliyor.
Hop. Şöyle. Ha, yitiyor evet.
G trenini biraz zor yakalarsın.
Şu an olayı sadece çözmek. Yani zaten ilkinde öleceğiz %100 de. Of, tam böyle dedim kafasına bir zıplayayım ama yok. Oo. Şöyle bir bakayım bir saniye, donduruyor. Tamam, onu anladık da. Tamam. Oo. Tamam. Tamam. İlk şeyi öğrendik en azından.
<laughs> Of be, bu iş bir dakika sürmez.
Neyi yapıp ne yapmayacağımızı öğrendik.
İşte Gris geliyor. G trenini biraz zor yakalarsın.
Kaç. <laughs> Herife dokunamıyoruz ki. Güzel. Ya Murray'nin de bu kadar akrobatik olması. Aman be. Güzel. Sinirlendi. Sinirlendi ayıcık. Ayıcığı kızdırdık. Güzel.
Ay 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 ay.
Allah. Kaç kaç Murray. Ya nasıl değiyor abicim, ben onun dışındayım. Heh. İyi.
Grizz gibi yapamazsın.
İyi bari. Ana, ana, ana.
<laughs> Ayak uydurmaya çalış pembe şey.
Hani bildiğin hareketler vardı?
Ha, bana ayak uydurabileceğini mi sandın?
Büyük annem bile senden iyi.
Aman be.
Bu hareketlere ayak uydur da görelim ezik.
Ya bunlar şeyin basacaklar yukarıdakiler. Ben hiç bakmıyorum ki sağa. Tamam.
Grizz gibi yapamazsın.
Lan oğlum.
İşte bu iş tamam.
Griz ne lan? Şuna bak. Bir kuğu gibi süzülüyorum vallahi.
Ha, bana ayak uydurabileceğini mi sandın?
Murray bunu uykusunda bile yapar.
Yani oğlum Murray için bu işler. Murray adam öyle bir dans ediyor ki hacı sen Murray'nin bir dansını gör.
Benim gibi yapamazsın.
Ha, sonuncusuna bakmadım.
Ya öyle mi?
Sonuncusuna bak, hiç yukarıdakine bakmadım anasını satayım.
Ayak uydurmaya çalış pembe şey.
Biz sanıyoruz ki anca yukarıdaki gelecek, biz şey yapacağız.
Bu hareketlere ayak uydur da görelim ezik.
Neyse bu sefer artık dikkat edelim.
<laughs> Bu hareketlere ayak uydur da görelim ezik.
Tamam. 0 üçgen kare. Tamam, bunu hemen unutmayalım.
Gibi yapamazsın.
Kayman resim yapışından bile.
Ben o ara şeyi izliyordum. Murray'i izliyordum ne yapıyor diye. Üçgen kare 0.
Ayak uydurmaya çalış pembe şey.
Elinden gelen bu geveze.
Aferin koçum benim be. Yapıştır. Çak ağzının ortasına. Yumruk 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 yumruk. Of, ah sinirlendi sinirlendi ayı. <laughs> Hop, çok nazik bir şey atlayış böyle, çok kibar.
Sen neymişsin bir görelim pembiş.
Aman be. Aman. Oo, aygır. Aygırı sinirlendirme.
İşte Grizz geliyor.
Aygırı sinir abicim.
İşte Grizz geliyor.
Lan vuramıyoruz.
İşte Grizz geliyor.
Kaç. İyi, iyi yırttım ha. İt. Of, iyi yırttık yine. Tamam da yeter artık, bir şey yap sonunda. Hah. Bir. Kaç. 2. Al. Al bu da 3. Niye enerjisi gitmiyor onun? Aman be, aman be. Al. Ömrümü yedin it.
Kaç kaç kaç. Güzel. Kaldı iki tane. Abicim şunlar en azından enerjisini almalı ya. Oha. Oha dağıldı. Dağıldı her yer. Aman be. Of. Griz of. İyi bari checkpoint'ten aldı geriye.
İşte Griz geliyor.
Gel.
İşte Griz geliyor.
Gel. Bir daha geleceğim mi? Gel bakalım.
İşte Griz geliyor.
Var mı başka? Var mı başka geleceğim mi? Allah. İyi yırttık yine. Tamam, sıkıntı yok. Ah, hadi bakalım. Ayıcık. Küçük ayıcık seni. Kaç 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 kaç. Aferin koçum. Böyle adamın dibisin ya. Atla atla ya, şu şey sıkıntı. İyi hadi yırttık. Hop yine iyi yırttık. Bir şey denedim ama olmadı. Hani dönüp vururken nasıl olur, hızlı olur mu falan diye düşündüm ama. Hadi lan bu sefer iyi yaptık hadi. Şunu da ye. Oh.
Bana ayak uydurabileceğini mi sandın?
Uydurur uydurur uydurur. Kare üçgen sıfır ha.
Griz gibi yapamazsın.
Murray bir kayma makinesi.
Hadi Murray hadi. X üçgen kare.
Ayak uydurmaya çalış pembe şey.
Unutmayalım.
Çok kolay bu iş.
Tamamdır. Şimdi X üçgen sıfır.
Bana ayak uydurabileceğini mi sandın?
Hani bildiğin hareketler vardı?
Of yine yakaladık. Tamamdır. Çak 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 çak. Ağzına gözüne çak. Acımadan. Of. Bir tur daha mı oynuyoruz seninle?
Pembe suratına patlatacağım.
10 numara kaçış. Murray'nin göbek var ya nasıl sallanıyor var ya nasıl nasıl.
İşte Griz geliyor.
Kaç Murray kaç. Şu aradan.
Yürü okula enayi.
Konuşma lan it. Gel.
İşte Griz geliyor.
Gel bir daha gel. Hop iyi kaçış. Hop hop hop. Çok dibimde yaptın. Dibimde yaptın. Çok yaklaştık.
G trenini biraz zor yakalarsın.
Hop ıska. Geri zekalı. Gel bakalım.
İyice coştu it ya.
İşte Griz geliyor.
Gel. Var mı başka? Gel bakalım.
İşte Griz geliyor.
Gel bakalım ayıcık.
İşte Griz geliyor.
Nereye geliyor acaba? Buradayım.
G trenini biraz zor yakalarsın.
Hop ıska. Of oha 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 oha. Herif coştu coştu coştu. Coştu. Neler oluyor? Şu an göremiyorum. Kaç Murray kaç. Kaç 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 kaç. Ya oradan nasıl diyor o ya? Of, adilik yapıyorsun oyun. Aman iyi iyi hadi. Gönder. Değmesin. Değmesin yalvar değmesin. Bir daha acele. Ana oldu. Oğlum oyun var ya senin harbi adilik yapıyorsun. Yani kendine kıyak geçiyorsun şu an. Al şerefsiz. Al.
Benim gibi yapamazsın.
Nasıl yapacağımı gördün. 00x. Hadi bakalım.
<laughs> Bu hareketlere ayak uydur da görelim ezik. Griz gibi yapamazsın.
Büyük annem bile senden iyi.
Ulan sanki bana atomu parçalıyor ibne.
Griz gibi yapamazsın. <laughs> Ayak uydurmaya çalış pembe şey.
Hadi bakalım. X0 kare.
Benim gibi yapamazsın.
İşte bu iş tamam.
Hop bu sefer yakaladık. Bitiriyoruz herhalde. Bu sefer bitiriyoruz. Giriş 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 giriş. Hiç acıma hiç acıma. Sağlı sollu. Ağzına gözüne. Ağzına gözüne. Ve tamamdır. Wow. Aferin. Güzel bitiriş.
Güzel hareketti Murray.
Harikaydın.
10 üzerinden 10'luk performanstı bu dostum.
Oh, bu arada bir kupa daha kazandık.
Sağ olun çocuklar. Sanırım batırdığım diğer işleri unutturmuş oldu.
Murray, hepimiz hata yaparız. Olur işte. Ama önemli değil. Biz bir ekibiz. Ve birbirimizin arkasını kollarız. Bu yüzden bizi kimse yenemez.
Evet, o dediğinden. Bugünün kahramanı sendin Murray. Bunu sakın unutma.
Aa, tüh. Hey! Açlıktan ölüyorum. Yiyecek bir şeyler getiren var mı?
Yumurta var.
Kızartma, pizza, ne olursa. Elma bile olur.
Yumurta olur mu? Zaten bu herifle Murray'nin karşılaşması gerekiyormuş. Güçlüydü çünkü.
Carmelita biraz daha sakinleşmişti ama hala beni affetmemişti.
Neyse hemen şunu izleyelim.
Onu suçlamıyordum. Bir grup hırsıza katılmak isteyeceği son şey olurdu. İnandığı her şeye tersti. Onun için zor olduğunu biliyordum ama sonunda, ama eninde sonunda Le Paradox'u devirmek için en iyi şansının bu olduğunu da biliyordu.
Dimitri sonunda bizden haber alabildiğine sevindi. Kankalarının iyice dağıttığını falan sanıyormuş. Her ne demekse. Bizi bir sonraki durağımıza yönlendirdi. Orta Çağ İngiltere'si. Şansımıza da Griz'in tacı tam da bizi oraya götürecek şeydi. Yani bu buzul çağı olayını şans eseri keşfetmiş olsak da şans bizim tarafımızdaydı ve kendimize güvenerek oradan ayrıldık. Kaderin bize sunacağı her şey için hazırdık.
Evet, şimdi de Orta Çağ İngiltere'sine gidiyoruz. Bakalım daha nerelere gideceğiz? Kaç durağımız kaldı acaba? Oyunun sonuna zaten gitgide yaklaştık. Herhalde az kalmıştır. Kaçıncı bölüm şey oldu ya? Gerçi bu 3'ü geçtik. Şu an 4. çağa gidiyoruz. Evet, yanlış hatırlamıyorsam. Japonya'ya gittik. Vahşi Batı'ya gittik. Buzul çağına düştük. Şimdi de Orta Çağ İngiltere'si. Yanlış hatırlamıyorsam bu dördüncü olacak. Dördüncü zaman yolculuğumuz.
Cooper Birliği'nin kurucusu cesur şövalye Sir Gallet Cooper'ı bulmak için Orta Çağ İngiltere'sine gelmiştik. Ancak karşılaştığımız şeyin şövalyelikle alakası yoktu. Sir Gallet bir sirkte soytarılık yapacak kadar kötü durumdaydı. Hem de saçma sapan bir kostümle. Le Paradox'un şeytani kokusuysa dört bir yanı sarmıştı. Neler döndüğünü henüz bilmiyorduk ama iyi bir şey olmadığı kesin. Daha da kötüsü, Penelope hakkında hala hiçbir şey bilmiyorduk. Bentley pek belli etmemeye çalışıyordu ama içten içe bayağı endişelendiği belliydi. Çok geçmeden bazı cevaplar bulmayı umuyorduk ama önce sirke gitmeliydik.